Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Sevgili izleyenlerimiz, bizler bugün davetsiz misafir ekibi olarak sizlere Bitlis'ten seslenmeye devam ediyoruz diyelim. Bizler bugün aslında bir giyim sektöründeyiz. Efendim yanımızda e, bu sektörde Bitlis merkezde olan e, yanımızda e, Muhammed Bey var işletme sahibi olarak. Hemen onlara dönmek istiyorum ben. Hoş geldiniz öncelikle Muhammed Bey.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz mağazamıza.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz. Bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ederiz tekrardan. Evet Muhammed Bey, kısaca sizleri bir tanıyabilir miyiz? Muhammed Bey kimdir? Bizler şu an neredeyiz?
Biz şu an Bitlis merkezdeyiz. Ben Muhammed Yılmaz. Seval Giyim'in sahibiyim ve sorumlusuyum. Böyle mağazamızda sizi ağırlamaktan mutluyuz.
Harika efendim. Ee, ben şimdi merak ediyorum aslında bu sektöre ne zaman başladınız? Ee, kaç tane şubemiz var? Ne zamandan beri bu işi yapıyoruz?
Yani normalde biz giyimci değiliz aslında. bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri ayakkabıcıyız. İki tane ayakkabı şubemiz var yine Bitlis çarşısında.
Aa. Hı hı.
Buraya da üç aydır başladık. Ee, daha çok marka ürünleri halka sunmaya çalışıyoruz. Bitlis'teki eksik olan şeyleri kapatmaya çalışıyoruz. Bunun için şu anda hizmet veriyoruz. Ee, üç ay oldu, işimiz gayet iyi.
Harika efendim. O zaman acaba bir baba mesleği miydi? Aile işletmesinde miyiz? Çünkü seksen yediden beri aslında bunu yaptığınızı söylediniz. Ayakkabıyla başladık, sonrasında giyime girdik aslında. Nasıl başlıyor bir serüven?
Dediğim gibi bin dokuz yüz seksen yediden beri biz sektördeyiz. Bu serüven babamla başladı tabii ki. Kendisinin işte emekleri sonucunda şu anda buradayız. Ayakkabıcılık yapıyorduk. Şimdi de artık hani giyime de el atmak istedik. Bu şekilde sürdürüyoruz mesleğimizi.
Yani Bitlis'te böyle bir açıklık vardı ve sizler de bu açıklığı kapatmak istediniz. Hem de orijinal ürünlerle.
Evet.
Ben şimdi hemen, e, izleyicileri de, e, merakta bırak, bırakmak istemiyorum. Neler var burada ürünlerimizde?
Burada biz erkek giyim mağazasıyız. Ee, ayakkabıdan e, gömleğe kadar işte tişörtlerimiz olsun. Ee, bunun dışında pantolon çeşitlerimizin tamamı, kargo cep, jogger, işte kot. Yani bir sürü, e, pantolon çeşidimiz de mevcut. Aynı zamanda iç giyim de satıyoruz.
Aa, harika.
Bu şekilde hizmet veriyoruz yani.
<laughs> Harika efendim. Peki bu ürünleri nereden tedarik ediyoruz? Bitlis'e nereden geliyorlar?
Ya ekseriyetle İstanbul'dan tabii ki ama yine de işte, e, başka yerlerden de çalıştığımız firmalar oluyor. Ama genellikle İstanbul.
Harika. Harika. İ- İstanbul'dan İtal-, e, İstanbul'dan aslında buraya getirtiyoruz diyebiliriz. Peki ben ayakkabıları da görüyorum. Onlar da sanırım orijinal ve, e, nerelerden getirtiliyor? Onlar da mı İstanbul'dan? E, nasıl, ne tarz ürünlerdir?
Ya bunlar bayilik sistemi olduğu için biz firmayla, e, stoktan iletişime geçiyoruz veya fuarlar oluyor, fuarlara katılıyoruz. Bu şekilde ürünlerimizi tedarik ediyoruz.
Harika. Peki ürünlerimiz, e, kimlere göre, kitlemiz nedir? Gençlere göre miyiz yoksa yaşlılar da sizden ürün alabilirler mi?
Yani daha çok genç giyim bizim ürünlerimiz. Yani on beş ile otuz beş yaş arası diyebiliriz. Ama tabii ki yine birkaç kalemde, e, daha e, yaşlı dediğimiz kesime de hitap ediyoruz.
Buradan alınan eşyalarda değişim oluyor mu? Çünkü bu çok önemli. Hem aslında burada iki farklı bir e, durum var. E, alan kişiyi memnun etmek, bir de hijyen konusunda aslında bir açıklık getiriyor. Değişim var mı?
Şimdi zaten önceliği müşteri memnuniyeti olan bir firmayız biz. Bunun için de hani ürünü aldığı takdirde müşteri kısa bir süre içerisinde yaşadığı problemleri anında gidermeye çalışıyoruz. Kullanılmamış ürünlerin de zaten on beş gün içerisinde değişim süresi var.
Harika efendim. Peki her, her ekonomiye uygun e, buradaki e, ürünlerimiz var mı? Yani yoksa orijinal ürünlerden bahsediyoruz. Şu an markalarını veremediğim aslında pek çok güzel e, orijinal ürünler var. E, bu ürünler her, her ekonomiye uygun bir şekilde mi ilerliyor?
Yani zaten bunu aslında e, yapmaya çalışıyoruz. Bizim istediğimiz şey buraya gelen her müşterinin herhangi bir ürün alarak buradan çıkabilmesi. Her bütçeye uygun ürünlerimiz var.
Harika efendim. Ee, sizin hedeflerinizi sormak istiyorum. Aslında ayakkabıcılıktan başlayan bir serüvenle beraber giyim mağazası olduk ve Bitlis'te kendi yerimizi edindik. Peki buradaki hedeflerimiz neler? Türkiye'ye açılmak mı yoksa başka şubeler edinmek mi?
Yani her ikisi de diyebiliriz. Artık internetten satış daha kolay olduğu için hem Türkiye'ye açılmak hem yeni şubeler edinmek e, tabii ki isteğimiz. Basamak basamak ilerliyoruz. Henüz yeniyiz zaten. Yavaş yavaş büyümeye çalışacağız.
Süper. Peki e, ülkede herhangi bir yerden izleyicilerimizden, belki yurt dışından bile isteyenler olabilir. E, o taraflara e, buradan e, hizmetimiz sağlanabiliyor mu?
Şu an onu sağlamak için uğraşıyoruz muhasebecimizle beraber. Bir on beş gün içerisinde en geç Türkiye'nin her yerine satış yapmaya başlayacağız.
Bizler bugün Bitlis'ten sizlere seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.